Herkese günaydın. Böyle güzel bir sabah kahvaltısından günaydın. Teyzemin evindeyiz şimdi. Ve şu kahvaltımızı yapacağız. Kahvaltı hazırlamışlar. Ve sonra çıkacağız. Aşure yemeğe gideceğiz bir akrabamızın evine. Oradan da inşallah yola çıkacağız. Ablama geldik. Aşuremizi hazırlamış. Ay ben şu odanda oturuyorum kız, bayıldım buraya.
Tamam, otur sen istediğin yerde.
Niye netlemiyor bu? Bakayım bir. Işıl ışıl vallahi çok güzel şey, morlar çiçekler arasında. Ay bu da Tarçın. Tarçın. Ne yapıyorsun? Gel. Gel. Tarçın yeri orası. Gel. Gel Tarçın. Ay şuraya oturuyorum biraz oraya biraz oraya. Vallahi nerede serinlik varsa.
Yedin mi aşureni baba? Hı? Yedin mi aşureni?
Evet artık İstanbul'dan gidiyoruz. Çok ses var, Boğaz'dayız. Ay ezan sesi bile ne kadar güzel. Artık evimize dönüyoruz hayırlısıyla. Şöyle denizi göstermek istedim ama muhteşem burası valla. Tam Boğaz. Boğaz Köprüsü'nden geçiyoruz şu an.
Sometimes I say that I want you back, but I don't know if I do. Sometimes I think about the good days we had, but there were bad days too. And I know love is like the phases of the moon. Mm-hmm. And I know you would say I gave up way too soon. Mm-mm. So what's gone is gone. Now we both moved on. Oh, that's la la life. That's la la life. Baby, let it be. Enjoy the memory. Oh, that's la la life. That's la la life.
And I know love is like the phases of the moon. Mm-hmm. And I know you would say I gave up way too soon. Mm-mm.
Şimdi tam Ankara'ya giderken Kadıköy'e girdik. Boğaz'ı geçince.
Ha, karşısı deniz. Al sana deniz.
Oo.
Aynen.
Biraz bir deniz havası alalım dedik. Şöyle deniz kenarında bir şeyler içelim dedik. Rıhtıma doğru gidiyoruz.
Gel.
Arabayı sağlam alalım da.
Tabii tabii arabayı otoparka alalım. Abinin elindeki numaramı çekmişiz.
Ay yaptım.
Allah ya. Başımıza bir o gelmedi.
Hakikaten bu gelmedi şu an.
Şimdi şurada bir katlı otopark gördük. Arabayı oraya verdik ve meydana indik. Çok güzelmiş vallahi buralar.
Nere? Buyurun.
Ay.
Resmi belli. Sana da havlu lazım. Durun sana bastılar orayı.
He, aynen. Ay çok güzel.
Şimdi gemi düdük çaldı.
Şimdi deniz kenarına gidelim.
Bacım çok yaklaşma. Bacım sen yaklaşma. Deniz feneri. Dalga kıran orası.
Şurada bir tane dalga kıran var.
Dalga.
Deniz feneri gibi.
Buraya ters. Kız Kulesi'ni buradan göremezsin. Bak şu karşısı Galata Kulesi, gördün mü? Şöyle çakmak gibi bak dağın ortasında. Karada bak. Gördün mü?
O Galata Kulesi.
Evet, Galata Kulesi orası.
Adamdaki rahatlığa bak ya. Atletsiz, tişörtsüz. Oh, balığını tutmaya gelmiş.
Nerede kız? <laughs> Evet. Adam balık tutuyor gayet rahat gördüğünüz gibi. Üstü müstü yok yani. Karşıda kavga eden bir çift. Sabahtan beri bağırışıyorlar, yazık. İnşallah hallolur. Kıyıya yanaşan gemiler. Vallahi çok güzel İstanbul ya. Yalan dünya.
Şimdi bir gemi kalkıyor yine. Arkasından bir deniz otobüsü. Şimdi vapurla bir Beşiktaş'a geçip geleceğiz. En yakın mesafe orasıymış. Vapura binmiş olalım diye. Şimdi oraya gidiyoruz. Yakından bir deniz havası alalım diye.
Tamam.
Geçtik turnikeden. Şimdi burada bekliyoruz. Otobüs durağı gibi gemi durağı. Vapur durağı burası da. İşte şuradan paralı attık paraları inşallah yutmaz. Su alıyor. 4 tane işaretle canım. Şimdi binmeden şöyle soğuk su alalım dedik. 4 tane. Ver. Öbürlerini de al canım. Evet. Beşiktaş vapuru geliyor. Şimdi bineceğimiz vapur. Anons yapılıyor sürekli. Ama tabii bütün önlemlerimizi aldık biz.
Bilet alırken yeni gidiyordu. Gitti bıraktı geldi.
Evet, şimdi geçip bineceğiz inşallah.
Oh, açtılar motorunu.
Artık kalktı gemi.
Ben şu sandım da bu değilmiş. Şunu da güzel üst tarafı.
Evet, o güzelmiş.
Bak insanlar oturmuş ya.
Aynen öyle.
Şey gibi. Ona benzer şey var ya oraya gelip. Aynen öyle. Bak bak gel.
Nasıl çağrılıyor bunlar ya?
Ördek gibi.
Gel
Bak denizde şu ilerisi daha mavi değil mi? Daha açık mavi. Bakın şu karşısı da Dolmabahçe Sarayı. İşte oraya doğru yaklaşıyoruz. Dalgaların sesi, kokusu o kadar güzel ki. Bakın sahil güvenlik gidiyor. Daha doğrusu deniz polisi. Belki devreye geziyordur. Belki de bir şey olmuştur. Gördüğünüz bu şekilde böyle yaklaştık. Denizler çok çok güzel. Beşiktaş'a yanaşıyoruz şimdi. Şurası zaten.
Oturun, oturun.
Şimdi de Beşiktaş'tayız. Şimdi bir yer arıyoruz, bir oturup bir şeyler yiyelim, içelim diye. Böyle yürüyoruz bakalım. Burada böyle bisikletler de var bakın. Ücretli. Elektrikli bisikletler. Evet, şimdi tekrar dönüyoruz. Çok güzel bu taraflar vallahi.
Martıların güzelliğine bakın. Ekmek atıyor birileri. Onlar da geliyor sürekli. Ecrin baksana bu tarafa. Oradan atsaydın keşke. Evet. Şimdi yanaşıyor.